Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk R3'üm, tat kırıcı olmamda fayda sağlayan ilk R3'üm beni şu <laughs> anda koleksiyoncuyu yenerek bir katkı sağladı bana ve Paragon All unvanında da yararı oldu. Arkadaşlar, buraya emeğe geçen Musa abiye çok teşekkür ediyorum. Kendi ittifakımda gerçekten o olmasa ben yani yıllar sürerdi bunu yapmam. Çünkü çok uzun sürüyor dövüşler ve bunun için pot biriktirmem gerekiyor ve benim el becerim gerçekten 12 kadar iyi değil. Yani bunu <laughs> iki gündür çok iyi fark ettim yani. Gerçekten ellerine emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Yardımcı olayım dedi. Yardımcı oldu sağ olsun. Mesela şeydeki ilk cehennem labirentinde ben boss'a kadar geldim. Karina rakiplerinde boss'u o aldı. O zaman 4 tane diriltmen falan vardı. Bana yeter dedi. Adam tak diye aldı vallahi. Ellerine sağlık. Eli çok iyi. Mutant görevin tamamını o yaptı. Boss'u bana bıraktı. Bunda da boss'u bana bıraktı. Boss'un da zaten bayağı canını alıp öyle bıraktı yani. Ona rağmen bayağı kredi harcadım. Benim el becerim tabii ki o kadar iyi değil. Yani onu görüyorsunuz oynarken. Ben el becerim iyi diye düşünüyorum ama o kadar değil arkadaşlar. Şimdi Karina görevlerimiz bitti arkadaşlar. Gelelim Karina görevlerinde ödülleri almaya. Ödüllerimizi alalım. Bakın şu an buradaki ödülü alıyorum arkadaşlar. 2 ahtapot ödülünü aldım. Onu aldıktan sonra da bir T, hemen şöyle fotoğrafını alayım da. Gördüğünüz gibi bir alfa 3 ve bir T6, üstüne de 25 tane random ve 50 tane de özgünlük, genel özgünlük taşı veriyor. Çekebilir miyim? Yetişemedim. Yetiştim. <laughs> Yetiştim, evet. Evet arkadaşlar. Hemen bu bölümde şey yapacağız. Yani artık sabırsızlıkla beklediğimiz o şeyi yapalım. Geliştirmeyi. Paragon All unvanında şurada bir şey var ama ne var? Ha, bu varmış. Onu oynamıyoruz zaten.
Paragon All unvanını arkadaşlar öne çıkaracağız Mayıs ayında inşallah. Seviye yükseltme vardı. Seviye yükseltme de çok güzel yaptım. Bu seferki seviye yükseltmem başka boyutta olacak. Şöyle gelin bakalım arkadaşlar. Şimdi seviye yükseltmede kimi yükselteceğim? Aklımdaki hero kesinlikle Kıyamet. Ama şu şeyleri bir açalım. Bir randomu açalım arkadaşlar. Randomu bir açalım. Bu efsanevi seviye yükseltmeyi yapalım. Nerede? İşte 45 tane random var. Buradan gelene göre şey yapalım. Yolumuzu çizelim. 10 tane oldu. Şu an eğer bunlar doğruysa mutant bayağı geldi. Bence burada mutant hak eden yerini alacak gibi. 20 tane diyor. Bence bu sayı yanlış olabilir ya. Evet, yanlış olabilir. Burada bir bug gösterisi olmuş olabilir. Şöyle gelin gidelim bir stoklarımıza bakalım arkadaşlar. Neler açmışız? 47 tane şey var. 13 tane de kozmik var. Yani bu bakımdan Herkül'ü değil de kıyameti atacağız arkadaşlar. Hadi gidip kıyameti R4 atalım. Herkül'ü atarsam prestijim biraz düşük olacak ama kıyameti atarsak prestijim yüksek olacak. Çünkü mutant elimizde var arkadaşlar. O yüzden. Haydi bismillah diyorum ve Herkül'ümüzle yola çıkıyoruz. Şöyle bir fotoğrafını alayım. Şöyle bir fotoğrafını alayım. Evet. Haydi bismillah arkadaşlar. Bu güzel günü böyle şenlendirelim. Evet, süper oldu. Süper süper. Şunları basayım hemen. Evet, çok güzel. Kıyamet, kıyamet. Arkadaşlar mükemmel bir hero kıyamet. Mükemmel. Yani mutantların bence şu an en iyisi. Kitty Pryde diyorlar ama bence kıyametin üstüne yok diyorum ben. Gerçekten mükemmel bir hero. Ama Kitty Pryde gelseydi Kitty Pryde'ı atardım. O da mükemmel bir hero. Ayrıyeten prestiji var arkadaşlar. Yani öyle bir durumu var. Şöyle prestijimizi bayağı yükseltirdi. Bu da yükseltecek ama şöyle prestijimize 14.403'tü arkadaşlar prestijim. Onu da ekleyeyim. Ne kadar yükselecek bakalım. Evet.
Devam et. Ha gayret. Bu zevki bize yaşat. <laughs> Evet. Şuradan bir tane bunu alayım. Bir tane bunu alayım. Evet. Onları da atalım. Şuradan da hemen bir genel alalım. Evet arkadaşlar. Kıyameti de R4 attık. Canı 55.000 arkadaşlar. 55.000. 55.000 canı var. Şöyle nerede? Aha burada. Bilgiye bakalım şöyle. 57.000'miş ya. 57.744. Hemen şuradan eşya basmaya gelelim. Şuradan 47 tane basalım arkadaşlar. 67 olsun. 100 tane de öyle var. Bakın hemen ön tarafa doğru gidişi sağladı. 100 tane de burada var. Evet. Mükemmel oldu. Mükemmel. Şöyle de bir fotoğraf alayım. Oyunun en ve prestijimize bakalım. Arkadaşlar şu anki prestijim 14.838. 200 kopya olmadığı için 900'lerde falan bir şey oluyordu. 200 kopya olmadığı için öyle kaldı. Ama olsun, hiçbir sıkıntı yok. Kesinlikle değer. Ona ben basarım. Zaten hiç affetmem. Gelen taşları basarım. Bu 3 tane R4'ümün de şeyini yapacağım. Yani şu an aslında yapabilirim. Hatta yapalım mı arkadaşlar? Gelin yapalım. Kanama zehir de açıkken kesinlikle yapılası bir 2 hero'ya, hatta 3 hero'ya sahibim ama ben sadece ne kıyameti deneyeceğim. Kıyameti nerede denebiliriz? Tabii ki Star-Lord'da deneyebiliriz arkadaşlar. Star-Lord'a gidelim. Enerjim yetecek mi bakmadım ama evet yeter. Şimdi kıyamet sinerjisiyle şöyle kıyametin takımını kuracağız arkadaşlar. Kıyamet tabii ki böyle güzel. Bir de Strife'ı alacağız. Strife de buradaymış. Evet. Başka bir şey eklememe gerek yok. Bu üçlü gerçekten yıkıcı bir üçlü arkadaşlar. Bu üçlüyle mükemmel şeyler yapabiliriz. Bu arada sesi kısacağım. Sesi kısacağım oynarken benim size sesim gelsin. Çünkü sesi kısmazsam ses çok kötü geliyor size. O yüzden gelin hemen kıyametimizi deneyelim arkadaşlar. Şöyle basıyorum. <clears throat> Haydi bismillah. Evet, devam edelim.
Çok mükemmel bir hero arkadaşlar. Mükemmel. Bütün özel saldırıları bir kere atacağız. Ondan sonra verdiğimiz hasarı inceleyeceğiz arkadaşlar. Allah siper tutmadı. Yapıştır. Üstünde sürekli zayıflatıcıları tutacağız. Evet. Özel saldırı atar mısın? Biraz aktif oyna. Hop. Ya böyle bir sıkıntı var. Cehennemde de böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani delirtiyorlar bazen yeri gelip. Bakın şu an arkadaki seken hasarlara bakın. 11 binler sekiyor. Üstüne bir de kritik darbeler. Sürekli bakın bu 4 zayıflatıcı ve üzerine kanama vererek zayıflatıcıları üstünde tutacağım. Bir L3 atacağım. O 4 zayıflatıcı da üzerinde kalacak. Ve mükemmel devasa hasarlar verecek arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Kıyamet makine arkadaşlar, makine. Yani anlatılmaz yaşanır öyle bir karakter. Hop, kaçış yaptı. Bu arada kaçış yapıyor ama gerçi kaçış yapmıyor herhalde. O ara tam kaçış yapmıyor. Hareket yapmadan geri çekiyor. Evet, L3'ü atalım. Zayıflatıcıları üzerinde bırakalım. Ondan sonra L1, L2 arkadaki patlama hasarlarının ne kadar yüksek olduğunu beraber görelim arkadaşlar. Kanama zehir açık şeyden dolayı açmıştım. Kunul'un işine yarıyor diye. Evet, devam. Bu arada kara özelliğini gösteriyor. Sersemden hemen çıkıyor. Bir L1 atalım. Bakın arkada seken 12.000 oldu arkadaşlar. Mükemmel sektiriyor. Bir daha L1 atalım. 14.000 oldu. Ne kadar özel saldırı atarsanız arkadaki saldırılar daha da sekiyor. Ama birazdan L2 atacağım. Biraz aktif oynasa.
Evet, aktif oynamadığı gibi bir de yürüyerek dayak yedik. Benim mesela bu labirent de duruyor arkadaşlar. Ben oyuna geç başladığım için bu labirent de geç duruyor. Bakın şu an 16K'lar sekiyor. Bu labirenti de gireceğim. Burada da biliyorsunuz S4'ler bayağı S4 veriyor. Hem 100 diyeceğim. Zaten elimde bir yer kalmamış olacak. Öbür labirentten de iki yolumuz kaldı. Orayı da halledeceğiz inşallah. Bakalım ne olacak. Ne gösterecek ilerleyen vakitler. Evet. Kıyamet yapıştırıyor. 18K'lar sekti. Kritik darbeler geliyor. Bir daha yapıştırıyorum. Bu arkada seken hasarın artmasının sebebi tabii ki Strife arkadaşlar. Strife öyle bir sinerji sağlıyor. Gerçekten çok güzel, etkili bir sinerji. Kanama zehirin tabii dezavantajını yaşıyoruz şu an. Kesinlikle kanama zehir açık oynanmasını ben önermiyorum. Yani bana kalsa kanama zehirsiz oynanabilir. Çünkü artık bunu öğrendik. İlk başlarda çok hoşumuza güzel gidiyordu ama hoşumuza güzel gidiyordu. Nasıl laf oldu? Evet, 22 binler sekiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mükemmel. Artık L2 atacağım. Hop. Devam. Herkül'ü atabilirdim. Elimde kozmik olsaydı bayağı bir şey. Kozmik özgünlük taşları çok olsaydı onu atardım. Şu an 4 tane özel saldırı atma hakkım var. Dayanabilirsem. Onu da L1 ile tercih edeceğim ilkisini. 25 binler sekiyor. Görüyor musunuz? Ne vuruyor ya? Adam makine. İkinciyi de öyle seçiyorum. 27.000. Evet. Kıyamet bir de zehirden can bassaydı var ya. <laughs> Manyak bir yer olurdu ya. Zaten kendisi can basıyor. Kopya özelliği basıyor arkadaşlar.
Yapıştır. 29 binler vuruyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mükemmel. Ve finito. Son özel saldırı atmama izin vermedi. %5'ten %2'ye düşecekti. Ondan sonrasını attırmama izin vermedi. 273 darbe. Bence mükemmel. 1.5 milyon canı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum. 3 milyon muydu ya? Tam hatırlayamadım. Bak girdim ama <laughs> unuttum arkadaşlar. Bence mükemmel, devasa hasarlar verebilen bir karakter. Yani bu üçlünün neredeyse oyunda önüne geçebilecek çok az karakter var. Bunlar oyunun en top hero'ları, mükemmel devasa hasar veren hero'ları arkadaşlar. Şöyle tekrardan ana sayfaya bir geleyim. Ana sayfaya niye gittim bilmiyorum ama heyecandan bakın elim ayağım titredi, gördünüz mü? Heyecandan yani. <laughs> Yani şu anda Türkiye'deki nadir hesaplardan biri olduk arkadaşlar. 3 tane R4 atan nadir hesaplardan biri olduk. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah kısmetse size de nasip olsun arkadaşlar. Ama gerçekten bunun için Kabam bu işi zorlaştırdı. Ama yeni gelecek etkinliklerle bunu kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.